Çizimler menüsünden kesit komutuna tıklayın. 3 aksına paralel, merdivenden geçecek şekilde düz bir kesit çizgisi çizin. Enter tuşuna basın. Bakış yönünü iki aksına doğru belirleyip farenin sol tuşuna tıklayın. Fareyi kesit çizgisi üzerine getirin ve çift tıklayın. Oluştur butonuna tıklayın. Kesit, program tarafından otomatik oluşturuldu. Zemin kata gidin. Görünüş komutuna tıklayın. E aksına paralel olacak şekilde düz bir görünüş çizgisi çizin. Bakış yönünü E aksına doğru belirleyip farenin sol tuşuna tıklayın. Fareyi görünüş çizgisi üzerine getirin ve çift tıklayın. Oluştur butonuna tıklayın. Görünüş, program tarafından otomatik oluşturuldu.